Ho ho ho! Hepinize mutlu Noeller gençler. Sonunda beklenen an geldi. Overwatch artık Noel Partisi ile değişecek. Yani Noel gününe göre. Hemen bir durduralım burada. Tre-, e, gördüğünüz gibi Tracer'ın üstü değişiyor ve Torbjörn'ün benim dediğim gibi o kostümü değişiyor. Yani tahminlerimde yanılmadım gençler. Torbjörn kesinlikle Noel Baba olacak dedim ve Torbjörn Noel Baba oldu. Burada gördüğünüz gibi Mei'nin kostümü değişti. E, bu gerçekten güzel olmuş. Mei'ye böyle bir Noel kız, e, yani Noel anne kostümü gibi de olmuş diyebilirim.
Don't you just love surprises?
Bayağı güzel. Yedek gözlüğünde kardan adama takması müthiş bir şey. Burada McCree tamamen değişiyor gördüğünüz gibi ve Zarya'ya beyaz bir kostüm gelecek. Ee, şu anda güncelleme var zaten. Hemen onları da bu videodan sonra yayınlayacağım neler geldiğine dair güncellemeyle.
I made you something.
Symmetra'nın yeni bir özelliği geldi. Ee, bu daha doğrusu High Like introsu. Şöyle görebilirsiniz. Yaparken evet, bu daha önce üçgenimsi bir şeydi ve kristalleşti. Pharah ve Winston tamamen değişti abi. Bunlara da güzel bir kostüm geldi. Winston kar canavarı gibi olmuş. Gerçekten müthiş. Ama Widowmaker'da hiçbir şey yok ve bu yüzden Widowmaker birazcık sinirleniyor gibi. Ee, Lucio'ya da geldi. Lucio'nun bu kostümü birazcık değişik. Şöyle bakalım. Yeşil bir kostüm var. Ee, Noel şapkası var tamamen. Bayağı güzel olmuş ve burada genel bir tabloda hepsi birlikte fotoğraf çekiniyorlar. Tabloya dikkatlice bakacak olursak soldan sağa doğru baktığım anda e, Roadhog'un üstü değişmiş. E, Sombra'ya yeni bir kostüm gelmiş. Hemen sol tarafta ayrıntıya dikkat ederseniz görebilirsiniz. Onun dışında şöyle sağa doğru gittiğimiz anda Reinhardt'ta bir şey yok. Diğer e, karakterlere pek bir şey gelmemiş ancak Reaper sağ tarafta gördüğünüz gibi böyle mavi bir kostümü var. Da, daha farklı bir şey böyle. İçten mavi, dıştan siyah. Bu da büyük ihtimalle Noel'le ilgili bir kostüm olacak. E, bunları da dediğim gibi bundan sonraki videoda ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Büyük bir ayrıntı. E, parti ne zamana kadar geçerli? Aralığın on üçü ile on iki, e, on üçü ile Ocağın ikisine kadar geçerli olacak. İnşallah hepinizin hoşuna gitmiştir. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bundan sonraki bölümler kesinlikle Noel Partisi ile, yani Noel'e özgü olacaktır. Umarım sizlerin de beğenisine gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Overwatch ve yeni videolarla yine karşınızda olacağım.